Hüsamettin Bey.
Orada ayağın yetiyor mu?
Bakayım. Parmak uçlarındayım şimdi.
Biraz gel buraya ya.
Ya atlama böyle kendini sal git.
Ha atlaması da var. Şimdi adamdan bir korku var biliyor musun? Yok güzel ya. Hocam atlayalım ya bak. Bak ayağını sok.
Hocam ben çok seviyorum.
Tamam.
Ne istiyorsun?
Orada kal ya.
Gel zıplayınca ben zıplayayım.
Tamam bak.
Ben de. Gel gel. Öğretiriz lan. Sen yap gel.
Mı çekiyorsun lan?
Ha? Hadi.
Şöyle dinleyelim.
Biraz daha. İyi zıpla. Çok iyi. Sen çok güzel zıplatacağım.
Şener serbest.
Hadi 2, 3.
Hafızın anladı.
Hadi sen söylediğine bak.
Tamam
Tamam sen atlarken kolunu bacağını ona geçince geniş açıyor.
Geniş atma.
Böyle dar açsana.
Ya daha rahat oluyor, daha güzel oluyor.
Ya oraya çekiyor.
Başlayacağım senin ağzına da. Aa, buralar sıcakmış.
Niye? Az önce attım.
Aa.
Ben bir şey demiyorum. Sen de az önce oradaydın.
Aldım mı?
Bak gel.
Aç bacağını.
Oyun var mı? Ya çok su yüksek. Bak Mustafa gelsene Mustafa.
Mustafa balıklara
Dur. Ha, vallahi ayağım değiyor.
Değiyor, değiyor.
Ha? <laughs> Ayağım değiyor ya.
Balıklara şikayet
Niye? Ayrıca bir şey mi? Köpek balığı mı geziyor?
Bir gözlüğünü versene.
Nerede süreceğim lan bana suyun altında?
Sağlık geldi.
Tövbe estağfurullah.
Arka arkaya geçsene de bacak aranızdan geçin.
Ha.
Hocam.
Böyle dur, böyle dur.
Burası.
Dur ya da sen arkaya dön artık.
Arka arkaya geçin. Bacak aranızdan geçin. Biliyorum biliyorum. Atacağım seni.
Dur ben gireyim sen.
Arka arkaya geçin, bacak aranızdan geçin.
Bacak aramızdan geçmem biraz tehlikeli sanki. Arada bir anakonda falan görürsen.
Balıklarım ki.
Balığa falan çarpar.
Geliyor.
Hocam kaza yaşarsın bak.
Onu şey sanma ha.
Geliyorum ha. Tamam.
Musa'da dikkat et.
Musa geliyor.
Ya gel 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 çabuk ol.
Hamza sen de aç.
Tövbe.
<laughs> Aç diyor. Aranı aç lan. Açmış. Ha nereden geçeceksin lan?
Lan neredesin lan?
Niye öyle yaptın?
Dedim de orada köpek balığı falan yok.
Oğlum sen gelmiyorsun.
Orada.
Orada köpek balığı ne ara ya? Kafama güzel.
Oğlum ben görmedim ki geldiğini.
Benim bir yüzüş usulüm var ha.
Çok güzel oluyor öyle.
Köpek balığı mübarek ya.
Yeni kuşlara basıyor.
Gel.
Yok.
Yeter çıkalım.
Hadi tamam.
Duvarlara çarpar.
Gel böyle yap tamam. Ayağını öbür tarafa canım.
Şimdi bak şey biraz pratiğim var şeyde kulaçta. Bakayım su. Rahat.
Çok güzel yapmışlar ya.
Bırakın gel.
On numara olmuş ya.
İleriye doğru.
Gerçi gemiden oraya kadar gidelim.
Ha bak güneş de oluyor.
Musa gelsin gidelim. Çok iyi yap.
Tamam yapacağım ben.
Tutacağım ben seni. Sen olduğun yerden bir yap bakayım nasıl attığını.
Yapabilirim ya. Abi bir dakika abi bir dakika. Ben yapacağım ya bir dakika.
Yapacaksın kardeşim benim.
Nasıl attığını göreceğim.
Fresh ol ya.
Ne yol ne yol.
Açılalım biraz.
Olur. Gemiye kadar mı gidelim?
Hocam görebiliyor musun?
O kırmızı
Sakin sakin.
Şey yok.
yanan ne?
Hadi.
Karşı kıyıda gökte.
Ha?
Oraya gidelim.
Değil canım.
100 liradan şey yapmış oluruz.
Ya çocuklar buyurun.
Ben oraya gitsem geri gelmem.
Niye?
<laughs>
Tamam değil mi?
Doğru valla.
Hüsamettin Bey.
Ya Allah!
Ya oğlum. Ayı mısın ya?
Ha bak boy. Emre.
Boy var mı orada?
Ne var mı?
Bu işte. Ha kaldı.
Ot mu?
Boy.
Boy boy.
Ayağım değiyor.
Var. Ya yalan söyleme be.
Hüsamettin Bey.
Vallahi değiyor.
Oo.
Ha burayı boşuna işaret koymamışlar lan.
Sen niye kendini yoruyorsun? Ben genelde böyle
Dur lan bırakacağım.
Saçma geliyor ha.
O bırak olsun.
Ha?
Kim atladı?
Abla sen ne karı gibi kenarda ya.
Yüzmeyi bilmiyorum ki.
Öğretelim gel. Vallahi ciddi diyorum.
Bir dakika. Tamam nasıl?
Vallahi bak. Sen böyle yat, karınla ben sana öğreteceğim. Bak.
Bir deneyeyim ya. Bir deneyeyim.
Dene.
Bir dur bir.
Bir boş yapıyorum.
Sırt üstü öğreniyor. Sırt üstü dinleniyorsun be.
Bak. Abdullah. Aynen. Ama ayağın var ya bak.
Bak suyu vuruyorsun sen.
Ne?
Suyu vuruyorsun.
Abdullah ayağın var ya, ayağının bu tersi burası.
Aha.
Burasıyla da yardım lazım. Bak.
Ama ilk kulaçlar bak.
Böyle benimki biraz şey oluyor da.
Ha.
Böyle değil bak.
Nasıl?
Bak.
Pratiğini öğret yapayım ben.
Getirdin ya. Hafifçe bıraktın.
Ha vurmayacağım.
Mühim olan vurmak değil. Mühim olan alttan çekmek.
Çekmek. Çek lan kendine.
Alttan çektin. Sol ve sağ periyodik yaptın. Solu yaptığın zaman sağ ayağını çırpacaksın.
Musa. Çektin mi kardeşim benim?
Şöyle.
Çekiyorum çekiyorum.
Sağ yaptığın zaman sol ayağını çırpacaksın.
Çek.
Tamam.
Vay vay adam geliyor geliyor.
Sen çek. Bir dene bakalım.
<laughs> O müziği koyman lazım.
Heh, ayak periyodik olsun, ayaklarını düzgün çırp.
Şöyle.
Çok katlama bak.
Ha.
Bana bak.
Sırtım gitti.
Şöyle şöyle şöyle.
<laughs> Sırtım gitti.
Kalkmamaya çalış. Tövbe estağfurullah.
Sırtım gitti.
Tamam mı?
En güzeli sırt üstü biliyor musun?
<laughs> Duruşa bak.
Ya şey yok mu ya ta?
Lan boyun yetiyor bence.
Ta.
Düz dur, düz dur.
Taha.
Bir düz dursana.
Şöyle.
Ta. Telefonunu böyle kabın içine koyuyorsun, su geçmiyor.
Bak yok. Abdullah sakine yukarı bakacaksın.
Bak.
Başka bir şey değil.
Abdullah. Yukarı bak.
Gaz veriyorsun. Yine çıkıyorsun ya.
Bir dakika. Kulakların suya girsin.
Bir şey olmaz mı?
Ağzın burnun kalacak suyun
Bir şey
Olmaz, bir şey olmaz.
üstünde.
olmaz.
Geçmiş olsun Abdullah.
Hiç sakın kıpırdama bak, tamam mı?
Geçmiş olsun hadi.
Ya burada tren yolu mu var? Ne bileyim?
Hafif hafif ellerini çırp şimdi. Bak göz aşağı indirme poponu.
Tamam.
Gözünü kapatmana gerek yok.
Hafif hafif.
<laughs> Oğlum bunlarla yüzde öğrenilmez lan.
Ya sakin ol.
Bakmıyorsun zaten.
Hayır hayır, ben rahatım da.
Bak Musa'ya bak.
Çok yüzüyorlar ha.
Kardeşim.
Böyle yap.
Çekin mi kardeşim, çekin mi kardeşim?
Hafif hafif ellerini çırp. Kendini yukarı doğru it. Hafif hafif.
Ne yapıyorum lan? Ne yaptığımı kendim bile bilmiyorum.
Bak hafif hafif. Sakin kal.
Abi sen ne işin var bunun şeyinde, arasında?
Adamın koşu yoluna at.
Gelmesin diye attı. Kötü değil.
Adam öldü oğlum.
Götüreyim orası olacak.
Orada
<laughs>
var ya.
Sen nasıl kaldın öyle?
Ben koşuyorum, ben dayanamıyorum.
Tamam. Hadi bir göreyim. Bir şey olmaz.
Adam öldü oğlum.
Gel. Gel sen bir göreyim.
Tamam devam et.
Nasıl oğlum?
Sen dün ne yaşadığımızı biliyor musun?
Ne oldu?
Anlatmadın mı söyle?
İşte anlatırız şimdi tadımızı kaçırmayalım.
Ne oldu?
Ya dün abilerin karısı vardı.
Anlatmayalım dedim
Yüksel abi var ya, bizim abi olan.
Ha biliyorum. Böyle şeyler, şeyli var. Adı neydi?
Bir de dondurma getirdi, kartı abiler görmedi. Sandım Yüksel abi gördü. Aldım dondurmayı çıkardım, bitirdik dondurmayı.
Vay anasını.
Namaz kıldık, namazdan sonra Yunus abi dedi, git dedi iki tane dondurma al gel.
Veysel abi dedi var bir tane.
Yok yok haberi yok onun. Ondan sonra dondurmayı kestim, farkına vardım. Gittim bir tane kendi aldım, kendim aldım.
Yavuz Bey.
Hatta farklı bir dondurma
Niye yaptın?
Atlayın efendim.
aldım.
3 tane mi aldın sen?
Bir tane Yunus abi, bir tane de kendim.
Ha işte. Sonra onu da Veysel şey anladı.
Dedim görmezler.
Yüksel abi.
Aldım gittim mutfağa. Veysel abi yukarıda parçaladı.
Ha önceki dondurma nerede?
Ya dedi bir tane dondurma vardı, o nerede? <laughs> Dedim abi o dondurmanın içi bozuk dedi, biz
Abi biz gömdük. İnandı.
Yok bir de inan.
Yok Veysel abi.
Dedi çocuğu oradan mı almış, Avcıdan almış? Yok dedim abi oradan almıştı. <laughs>
Ya.
Dedim poşetinden tanıdım.
Ya sonra bir şey oldu, Veysel abi bir şey demedi.
Oranın poşeti. Neyse tamam bırakıyorum. Yüksel abi geldi.
Abi böyle dondurma mı? Gel.
Geç arkaya.
Ya yanlış
Ben bırakacağım, Musa bırakacak, Hamza bırakacak sen.
Yok. Ya ama hayır.
Benim yerim Musa.
Hadi.
Emrecan.
Ya olmadı böyle ya.
Oh.
Orası nasıl?
Güzel. Ama yosun var çünkü.
Hadi ya. Çimenlere basmak istemiyorum.
Emmiciğim. Ay pardon.
Ha çok uzatmadım lan. Abdullah bir çekilsene bir şey diyeyim.
Bir dakika dur. İşte bu ya. Bu kadar ya.
Musa bir
Tamam abi. Aa, Abdullah. Bir çekin daha.
Ya hadi atla ya. Çekim sanki var ya.
Ya ben atmayacağım, sana göstereceğim sadece.
Sen atla, ben atlarım.
Ya atmayacağım. Gel göstereceğim sadece.
Aa. Ananı oğlum. Onu biliyor musun?
Ta bir dakika. Ta bir dakika bekle be.
<laughs> O biliyor. Anam ya.
Ta. Saat. Ta. Atla ben göreyim seni.
Şu şeyin ya ben size kolayını gösteriyorum şöyle.
Hayır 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 hayır.
Şimdi sanki gibi atlasana.
Aynen öyle.
Şimdi güzel görünüyor ama ha sanki yani.
Ne yapıyor lan?
Şimdi geldi abi.
Allah'ın hikmeti işte şu suyu tuzu yaratmasa var ya hep kokar abi.
Boğazım kurudu.
Bak bende bu dört falan yok bırak.
Tuz işte nasıl şeyle kokmasını getiriyor diyorum Bu da bütün pislikleri öldürüyor.
Bana tükürme de.
Gördün mü benimkini?
Musa tükürdü mü sana?
O senin mi yağmur?
Tuz niye tuz? Deniz suyu mesela.
Nasıl
Baba hop.
Dayı.
Çekim.
Böyle öyle yapıyor.
Çekimdi.
Ya
Deniz suyu niye tuzlu diyorum.
Düştü mü ben görmedim.
Şimdi yağmur tatlı akıyor. Dereler tatlı akıyor. Deniz suyu niye tuzlu?
Hamza geriye bakıyor lan.
Tamam tamam. Şöyle yapabiliyor muyum?
Böyle böyle git kediye bakıyorum. Nasıl bir cümle, nasıl bir üslup?
Sen kaçta geçtin?
Böyle böyle gitsin kardeş.
Helal olsun.
Aa. Niye o zaman sınava giriyorsun?
Adam ya.
Hangisi o lan?
<laughs> Ne diyor sana?
Ha?
<laughs> Selam.
Ah! Ya ne olmuş ya adam? Değil ama.
He.
<clears throat> Hava güzel oldu ama. Bayağı güneş yükseldi ha.
Oh gene gene.
Kalabalıklaştı. Yavaş yavaş kalkalım. Hem yüksek.
Ne oluyor?
Bunda daha
Abi sen kaçıyordun gördüm.
Ben büyük ihtimalle kayarım.
Şerefsiz kaçıyordun.
Ya sana benim anası da gelsin ablası da gelsin.
Nasıl?
Bak şimdi Fatih izle.
Balıklama!
Allah!
Ne yapar? Tamam hayatta.
Gözüm girdi.
Lan hareket ediyor.
Az dinleneyim, açılalım. Aa, Yapalım mı?
Oraya doğru geliyor.
Balıklama şey, pompalama abi.
Günaydın.
Nasıl, iyi mi?
Çok güzel.
Hadi Yaşar Bey. Çok güzel.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Önceden kaç vardı abi? Şimdi 50 var. Benim bir peynirli yarım kıymalı. Peynirin güzel. Abi benim peynirli biliyorsun. Peynirliye bak. Peynirin tadına bak abi. Aslanım ne haber? Abi. Çay ver bize abi. Bana
Abi çay istiyor mu?
Eyvallah. Hocam. Ben de. Hoşuna? Güzel mi? İki tane.
Ya zayıflamışsın ya.
Eyvallah sağ ol canım. Ne yapalım? Börek yemiyoruz ya burada.
Ha, yemedim hemen kilo atıyorum ha.